Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çakma Zayronlar ölüne
Bugün sizlerle birlikte Standoff bölüm dördü çekiyorum. Abimle V S atıyorum.
stand fight, stand fight.
Abim tabi yeniliyor.
Aa! Kör oldum.
Abim tabi yeniliyor. Nasıl öldürdün?
Aa, nasıl öldürdüm? Aa, nasıl öldüm?
Lan direkt önümde doğdu. Dur dur. Canım üç.
Çakma, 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 çakma.
Çakma değilim.
Hadi kim daha çakma? Allah.
Canım üçken beni öldürme. Sana götümü veriyorum.
Öldüremem ha vallahi.
Canım üç, mermim üç.
Çakma Zayron, çakma Zayron.
Kafadan yersin böyle.
Oha, gözüme mermi girdi lan.
Amını sikeyim.
Ananın lan lan.
<laughs>
Kabağım ben kabağım.
Çıkmaya korkuyorum. Çıkmaya korkuyorum.
Lan.
<laughs>
Çakmalar ölümü tadacak
Dur dur. Altıma ya çakmalar ölümü tutacaktım da.
mıydı? Aslını yüceltir miydi? Dur.
<laughs> Asın.
Taklitler aslını yüceltir. <coughs>
<laughs> Amını sikeyim, arkalamak oluyor mu?
Olmuyor mu?
Olmuyor. O zaman ben de seni arkalayayım.
Zaten yap arkadayım.
Dur dur dur. Abi!
Aha efendim.
Sen bana uzaktan pompik at. Götümü veriyorum. Ha, kazanana hayatımı veriyorum diyor ya. Ben hayatımı vermem. Ben başka bir yerimi veririm.
Aha!
Çok güzelim ya. Anasını satayım. Pişt güzel kız. Çok mu güzelsin? Pişt güzel kız.
Hmm.
Pişt güzel kız. Çok mu güzelsin? Desenime bak sen bir.
Ama öl yani.
Desenim nasıl? Ananı sikim önünde de oğlum.
Görmüyor.
<laughs> Ay! Pişt güzel kız.
Şükür. Bu pompalı öldürmüyor arkadaşlar.
Oha, senin desenin nasıldı? Çok güzelim ya. Anasını satayım.
Uf, öldürüyormuş lan.
Pişt güzel kız.
Öldürmüyormuş bu da.
Sen ne soktun lan, sen pompalı desen ne kadar güzelmiş.
Pişt, güzel kız.
Aa.
Nasıl geriye uçurdum ama seni. Pişt, güzel kız. Pişt, güzel kız.
Ne, ne silah ne ya?
Çok güzelim yani. Kesin ben böyle dedim diye izlemeyecekler videomu. <laughs> Oha sen de senin yok lan. Yok gibi. Onun hiç kim de senin nasıl sen?
Allah, ben bu silahla oynayamıyordum.
<laughs> Oynamıyorsun.
Ben bir daha terörist olmayacağım, terörist.
Pişt, güzel kız. Arkadaşlar işte böyle pış güzel kız. <laughs> Yapacağını yaptı. Arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın.
Çıkma lan oradan.
üç üç ile dördü. Ben arkadaşlar ben iki tane video yükle, yüklüyordum.
Sen ne ara alt oldun?
Tamam mı?
<laughs> Teknik arıza.
Abim gitti. Bütün galerideki videolarımı sildi.
Ama Eren sen ne dedin? Abi hafıza dolmuş dedin. Ne yapılır?
Aynen hafıza dolmuştu. Sen niye sildin?
Video silinir.
Ama benim YouTube videomun sen niye karışıyorsun?
Ya atsaydın bana ne?
Güzel kız. İşte arkadaşlar o yüzden bir daha çekiyorum. Pişt, güzel kız. Abim salak gibi teröristi seçti. Terör örgütü o. Arkadaşlar işte bu yüzden de videoyu atamadım. Kusuruma bakmayın. Can tişi. Pişt, güzel kız. Bana ver sana.
Geber.
Pişt, güzel kız.
Arkadaşlar korkak oynarsanız benim gibi ölürsünüz.
Ha?
Korktuğunuzu hisseder bu köpek. <laughs>
Ben mi? <laughs> Yok ben.
Al gel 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 yedi yedi. Yapma.
Yapma yanarız.
Ben niye böyle değişik tepkiler veriyorum?
Pişt, güzel kız. Ben de pişt güzel kıza taktım. Habibi.
Dürbün açıp beklemek yakışıyor mu Eren?
Nerede?
Base'inde.
Bizimde değilim ben.
Base'indesin.
Pişt, güzel kız.
Ben de dürbün açıp bekliyordum o sırada.
<laughs> Nasıl öldürdüm ama şeyinden vurdum ha.
Yakalandık.
Çok güzelim ya, anasını satayım.
Ne ara dokuz oldum ya?
Ananı sikeyim. Kör oldum. <laughs> Dürbün açıldı bir an. Abi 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 dur şarjör.
Lan sıkamıyorum zaten, bu ne biçim dandik silah ya. Allah teröristlere yardım etsin.
<laughs> Tövbe bismillah.
<laughs>
Değil mi? O havaya uçuruyor.
Davalık olduk ha bu arada.
Niye? <laughs> Vallahi oyunda diyorsun ne davası. Ama ne sikeyim. Sen böyle sekiz olursun.
Oo. Eren oyun bilgisi işte, taktiği. Arkadaşlar bu yakın silah, yakın temas silahıdır.
<laughs> A V M mi? <laughs>
<laughs> Bakın.
Bu da uzak. Bu da orta.
Ah! Vuramadım. Eren ses çıkartmıyor lan. Lan takıl.
Pis güzel kız.
Bakın yakın silah.
<laughs>
Yakın temas.
Bu da orta yani. Öyle dibine girmeyeceğim bunu.
Yo, benimki dibine gireceksin ki. Eğimin tam adamın ağzında dursun.
Burası. <laughs> Gülmemek için dilimi ısırdığımı söyleyebilirim. Ama kanıtlayamam. Ama ne? Aa Coca-Cola. Aa Coca-Cola.
Aa, Coca-Cola.
Lan ananı sik. Amına koydum.
Benden çok daha iyisin. <laughs>
Bıçaklıyormuş bir de. Bıçak yok aslında.
Oh, nasıl yakaladım ama. İşte bu yakın dövüş, yakın temas silahlarıyla. Bakın iyi. Oh!
Bu yakın dövüş değil kardeşim.
Yakın temas. Bak uzaktan oyna.
Yakın temas. Orta orta.
Aa, uzaktan da oynanıyor ha bu silahlar. Vay anasını, bu güzel ha. Bu güzel lan amına koyayım.
Çok güzelim yani. Aha ben kiri kirde tam oturmuşum. Yani
Ne sen ortada şey mi kullanıyorsun?
kiri kiri kir var ortada.
Kir, ne kiri? Sakız yapıştırdın.
Götümü. <laughs> Aynen öyle bebeğim. Ya don don bileyim. Yoksa bu kadar iyi oynayabilir miyim? Sikerim belanı.
Arkadaşlar benimki yüzde yüz doğal. Gerçek iyi.
<laughs> Hadi çık götüm varsa. Bana ne? Candan kaç? altmış hasar vurmuşum.
kırk.
Vallahi mi Eren? <laughs> Lan ben seni görmedin zannediyorum.
<laughs> Benim kızım bu ne havalar. <laughs> Böyle bekleyek abi. <laughs> Kim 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 kimi vurarsa.
Vurursa, vurarsa değil.
Çıkmaya korkuyorum. Çık. Tım.
Anan lan.
Ananın amına. Cüne. Cüne abi. Cüne.
Cu mu? Cu şey ya.
Cüne abi.
Bilmiyor musun sen Cu'yu?
Dur dur.
Böyle yeniliyor.
Abi Cüne.
Çekirdeği var, kabuğu var.
Dur dur. Cüne. Ananın amcu yuva panına pegeç.
Bu silahla rakibin içine girdiniz. Vurun değmezse gelin bana.
Vurun değmezse gelin bana ne ya. Çok güzel örnek oynuyorsun YouTube'cular.
Lan sen ne ara on bir oldun?
Sen ne ara onu oldun?
Lan sus, önceki maç. Lan. Uf, nasıl yeniliyorum ya?
Of erkek.
Anca kaçıyorsun ha. Anca pusuyorsun. Bıç gel lan, bıç gel.
<laughs> Yok bacak yok. Lan bu silahla nasıl yenemedim?
Eee, kör oldum.
<laughs> Arkadaşlar abim kör artık. Arkadaşlar bu arada beğenip like atmayı unutmayın. Destek olun. Non aksaklıklar dolayı. Çocuk ses kasmayı bilmiyor. Ben böyle ses kasacağımdır. Ama ölürüm. <laughs>
Bir daha tokat atacağım.
Aa. Oha yirmi mermi alıyor. Lan bir öldüremedim oğlum. Ana. Neredesin? Benim beynime gelmiş piç.
Ah!
<laughs> Arkadaşlar.
İyisin kanka, sen
Beğenip Beğenip like atmayı unutmayın.
Sustum.
Bu şerefliğimiz.
Hayırdır bu dış kapı açık.
Aa, annem geldi, baskın.
Annem geldi baş sakın.
Basıldı.
Basın.
Eren sen ne ara olmuş oldun ya?
Bıraktım gibi aynı yerde devam ediyorsunuz. Hiç değişiklik yok.
Evet anne.
Anne şu an video çıkıyoruz, bekle. İyisin kanka. Aa on bir olmuş. Bu çekmem yok mu şimdi?
Çek.
Yok abi, bıçak yasak. Sen bıçak mı çekiyorsun?
Aa, ben bıçak çekmiyorum, sen çektin.
Ben çektim. <laughs> Canım dörttü yani, bir zahmet öldür.
Aa! Arkadaşlar bu el bittik ya. Önceki bunu büyük bir ihtimalle atmam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim diğer elimi izleyin. Yani yenildim diğer el. Bu elde.
Eren buradan döndüreceğim onu.
İyisin kanka. İki şarjörle nasıl? Abi yenilir. Yenilemedi. Ben dur şarjör değiştiriyorum. Hadi çık. Götün varsa. Nerede lan bu? Ananı sikim ben seni.
Şarjım otuz bir.
<laughs>
Canım otuz bir. Ya.
Ya güldürme ya. Canım otuz birde.
Ben ne dedim?
Şarjım otuz bir dedim. Abi!
Bugün şerefsizlik gündür.
<laughs>
Aa!
Dikkat. Dikkat, dokuz canlı seni öldürebilir adam.
Bıç mısın, bıç mısın, bıç mısın, bıç mısın, bıç mısın?
Evet, evet, evet.
O zaman gün pusma günü.
<laughs> Hadi gel. Hadi götün varsa gelirsin.
Eren var mı abla?
Ananı sikeyim.
Niye hasar yemiyorum?
<laughs> Götün varsa gel. <laughs>
Geldik yoksunuz.
Ya abi yapma lan, hadi lan.
Ne?
Eren çok merak ediyorum. Bu kadar güldüren şey ne yani? Bu kadar mutlu eden şey ne yani?
<laughs> YouTube'da video çekmem.
Çok gülüyorsun sonra çok ağlıyorsun.
Neredesin lan? Bak Eren
YouTube'da canlı yayın çekmem.
canlı yayın çekiyor. <laughs> Uf.
Sen bıçak ben bıçak.
Dikkat diyor lan, son silah ulaştınız diyor. Ne dikkat yani?
<laughs> Ananı sikerim.
Bu kadar arkadaşlar.
Abi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Eren git öğren de gel.
Bıçakla.
Bak iki kere üst üste yenilmezsin.
Am.
O benim, o benim, o benim, o benim.
Orospu çocuğu.
Şşş. Arkadaşlar teşekkür ederiz için. İzlemeyi hoş geldiniz.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim baba.